İdeolojinin olduğu yerde bilim olmaz.
İdeolojinin olduğu yerde bilim olmaz.
Bilim yapılmaz, olmaz. Engeldir, manidir yani. Siz e, yani ha,
Teşvik etmez mi ideoloji bilimi?
e, hayır şöyle olur. Sizin demek istediğiniz şu: bir dünya görüşü sahibi olmak e, bilimsel araştırmanın ivmesini artırır, motivasyon kazandırır anlamında diyorsunuz değil mi?
Bir hedef koymaz mı? Evet, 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 evet.
Ama tabii öyle, bu bir dünya görüşü sahibi olmak başka bir şey. Hı hı. İdeoloji bir siyasi yapıyı, bir siyasi düzeni, hı hı. bir partiyi idealize etmek başka bir şey.
Yani körleşmeyi diyorsunuz.
Tabii tabii, tabii körleşme olur elbette.
Körleşme. Körleşmeden olmaz.
Yani e, orada düşünce olmaz, yani serbest düşünce olmaz. Serbest düşünce olmaz. Bugün Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde, ben de üniversitede hocayım. E, gidiyorsunuz, çocuklar hala e, birisi Troçkist, öbürü Stalinist kavga ediyorlar.
Öyle olduklarının farkındalar mı?
Ve sonra bu çocuk en iyi üniversitede siyaset bilimi okuyor. Şimdi bu çocuğun Habermas'ı anlamasını bekleme, bekleyemezsiniz. Çünkü Troçkist ve veya Lenin, yani zamanında önemli şeyler söylemiş adamlar. Evet.
Muhakkak.
<clears throat> Önemli şeyler söylemiş adamlar ama her şeyi söylemiş adamlar değiller. Yani düşünürlerden sadece birisidir yani.
Ya mümkün mü hocam zaten her şeyi söylemiş olmaları yani?
İkisidir yani. Hı. Evet. Dolayısıyla Faruk Bey, benim üzerinde durmak istediğim şey şudur. Ee, her şeyden önemlisi, en çok da bizim çocuklarımıza üniversitelerde şunun veriliyor olması. E, bu millet adam olmaz.
Hı hı.
Başımıza ne geldiyse dinimizden geldi. Biz geri kaldık. Hı hı. Biz evet. geriyiz. Hı hı. Yani ben uluslararası ilişkiler okudum vaktiyle en iyi üniversitelerden birisinde. Bizim o zaman hocalarımız bize şunu söylüyorlardı. İşte birinci dünya, ikinci dünya, üçüncü dünya, geri kalmışlık vesaire. Bunlar yoktur. Böyle evet. bir şey yok. Ne demek geri kalmış? Hani de gelişmekte olan ülke. Geri kalmış ülke. Yani birine geri kalmış ülke dediğiniz zaman kendiliğinden o ülkenin kültürüne de geri kalmış bir kültür demiş oluyorsunuz.
Aslında bu tariflerin hepsi gayri insani ama ekonomik bir karşılığı var.
Gayri insani bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.